Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıf İngilizce üçüncü ünite Biographies konu anlatımı ile karşınızdayım. Videomuzun içeriğinde past tense, simple past tense, regular, irregular verbs ve time expressions içerikleri yer alacak. Bunları anlatmaya çalışacağım sizlere. Ama onun öncesinde kanalımdan yedinci sınıflara yönelik konu anlatımları, kelime videoları ve yazılı örneklerine ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili linki de sağ üst köşeye bırakıyorum. Simple past tense nedir? Önce ona bakalım. Simple past tense'te biz ikiye ayırıyoruz. Birincisi be fiiliyle yaptığımız cümleler, ikincisi ise fiilin ikinci haliyle yapmış olduğumuz cümleler. Be fiiliyle yapılan cümleler nedir? Ona bakalım. Was ve were. Yani aslında baktığınızda be fiili, biz be fiilini geniş zamanda am is are olarak kullanırız. Geçmiş zamanda ise was ve were olarak kullanırız. Hangi öznelerle kullanıyoruz? I, he, she, it, Ali. Bu öznelerle was, you, we, they, Ali and Veli. Yani çoğul öznelerle ise were kullanıyoruz. Burada I tekil özne grubunda, daha, daha önceki bazı konularda da biz biliyorsunuz I öznesini, zamirini biz çoğul özne grubunda görüyorduk. Burada iş biraz değişiyor. I tekil özne grubunda yer alıyor. Bunu karıştırmamak gerekiyor. Artı bunun yanında tekil olarak Ali, Ayşe, Fatma gibi direkt isimlerin de söylendiği cümlelerde biz was'ı tercih ediyoruz. Were çoğul, was ise tekil olarak karşımıza çıkıyor. Olumsuz olarak was not ya da çoğullarda were not olarak görüyoruz. Ve kısaltma olarak ise wasn't veya weren't olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunları bir cümle içerisinde bakalım. I was in Ankara yesterday. Ben dün Ankara'daydım. Yani biz be fiili arkadaşlar nedir? Olmak fiilidir. Yani bir yerde olduğunuzu belirtirken kullanırsınız. Be fiilini cümle içerisinde ise biz biraz önce dediğim gibi am is are geniş zamanda, geçmiş zamanda ise was olarak görüyoruz veya were olarak görüyoruz. Burada ise I was in Ankara derken Ankara'daydım. Yani Ankara'da olduğunuzu belirtirken kullandığınız bir yapı. Olumsuzu ise I wasn't in Ankara yesterday. Ben dün Ankara'da değildim. Yani Ankara'da olmadığınızı belirtiyorsunuz. Yani burada aslında be fiili biz olmak diyoruz ya. Yani direkt biz Ankara'da olmak değil. Yani Ankara'da olup olmadığınızı belirtirken Kelimeyi tam olarak cümle içerisinde söylemiyoruz ama bunu ima ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer örneğine bakalım. He was born in Manisa. O Manisa'da doğdu. Evet, was born da aynı zamanda bir yapı zaten. He wasn't born in Manisa. O Manisa'da doğmadı gibi bu şekilde olumsuz ya da tekil özneyle bu şekilde kullanabiliyoruz. He yapısıyla ya da she de olabilirdi bu. They were hardworking students last year. Burada da bakın arkadaşlar, özne they, yani onlar çoğul olduğu için were yapısını kullanıyoruz. They were hardworking students last year. Geçen yıl çok çalışkan öğrencilerdi. Ama bu yıl değil gibi. Ya da they weren't hardworking students last year. Geçen yıl çok çalışkan öğrenciler değillerdi. Ama bu yıl sanki bunlar çalışkan öğrenci kategorisine girmiş gibi bir cümle ifade ediyor. I was not hungry. Ben aç değilim. But I ate a hamburger. Ama hamburger yedim. Bakın burada yine e, was yapısını, I olduğu için was yapısını kullanıyoruz. Aç değilim ama hamburger yedim. Bu manada kullanıyoruz. Yine burada bakın ate fiili var. Buna da şimdi was'dan sonra geleceğiz. Soru olarak karşımıza ise were you hungry? Aç mısın? Yes, I was. Evet, açım. No, I wasn't. Hayır, aç değilim. Burada bakın arkadaşlar, were ile sorulmuş çünkü sebebi özne you. Çoğul özneler, özne var. Cevap verirken de arkadaşlar you sen dediği için ben diye cevap vermen gerektiğinden dolayı I öznesini kullanıyorsunuz. I ile beraber de were kullanılmıyor biliyorsunuz. Was kullanmak durumundayız. Bundan dolayı burayı karıştırmayın. Was she hungry? O aç mı? Yes, she was. No, she wasn't. Evet, aç veya hayır aç değil. Burada özne değişebilir. He de olabilir, it de olabilir, Ali de olabilir, Ayşe de olabilir arkadaşlar. Jack de olabilir, Jasmine de olabilir. Burada öznenin tekilliği, e, buradaki she'nin yerine özne bu şekilde değişebilir was'dan, was'dan sonra. Evet, verb, verb iki yapısı nedir? Verb iki arkadaşlar, yani fiilin ikinci hali. Kısaca V iki olarak bu geçiyor cümle yapıları içerisinde belirtirken. Burada ise verb ikiyi biz iki kategoride inceliyoruz. Regular ve irregular yapılar olarak, yani düzenli yapılar regular, Irregular yapılar ise düzensiz. Buradaki yani düzenli fiil, düzensiz fiil olarak karşımıza çıkıyor. Önce düzenli fiillere bakalım. Regular fiillerde şöyle bir özellik var arkadaşlar. Fiilin sonu e, sonuna sadece D eki yani D eki ekleniyor. Hangi fiillerde biz bunu ekliyoruz? Mesela sonunda fiil eğer E harfiyle bitiyorsa biz sadece D harfi ekliyoruz ya da D harfi ekliyoruz. Dance, danced, prepare, prepared, produce, produced, move, moved gibi. Diğeri ise diğer bir ek ise yine fiilin sonuna yine ed ekliyoruz. Yani D ekliyoruz ama sonundaki harflere göre bu değişiklik arz ediyor. Burada ise arkadaşlar E ve D yani E D yapısı ekliyoruz. Ee, burada play, enjoy, start, visit, stop gibi yani sonu sessiz harfle biten e, ve sonunda E olmayan yapılarda biz E D yapısı ekliyoruz. Kabaca bu şekilde söylüyorum. Daha da detayına inmek istemiyorum kafanız karışmasın diye. Bir diğeri ise I E D yani I E D yapısı. Bunda ise arkadaşlar buradaki i'nin yerine i'yi biz y ile değiştiriyoruz. Yani cry. Ama buradaki özellik şu. Yani y'den sonraki harf sessiz olmalı. Sessiz olduğu zaman biz geçmiş zamana götüreceksek Y harfi düşüyor. Şuradaki cry'deki Y harfi düşüyor. Onun yerine cried şeklinde I E D yapısı ekliyoruz. Bu şekilde geçmiş zamana götürüyoruz. Fry, fried, dry, dried gibi. Diğer bir yapı ise arkadaşlar yani irregular verbs. Irregular verbs'ler düzensiz fiiller. Yani ya hiç değişmiyor arkadaşlar ya da tamamen değişiyor bu yapılar. Bu da şu şekilde, bu irregular yapılarda e, yani biraz önceki düzenli fiillerdeki gibi bir kural kaide yok. Yani fiili sizin tamamen ezberlemeniz gerekiyor. Çok da böyle uzun, yani uzun uzadıya bir liste yok ortada. Günlük hayattakileri sadece kullanacağımız fiilleri e, seçsek yani bir yüz tane ilk etapta e, bir fiil var. Normalde de zaten hani yüz elli iki yüz tane fiil civarında olması gerekiyor. Burada sizin ilk olarak en çok kullanılan fiiller olarak belirttiğinizde yani bir yüz tane fiilden fiile denk geliyor. Bunları ezberlemeniz gerekiyor arkadaşlar açıkçası. Çünkü bir kuralı bir kaidesi yok. Yani şu şekilde olursa böyle değişir, bu şekilde olursa şu şekilde değişir gibi bir kuralı yok. Onun için bunu biz direkt ezberlememiz gerekiyor. Zaten internet, e, arattığınızda da Google'dan e, irregular verbs dediğinizde zaten karşınıza e, bir liste olarak çıkıyor. Kitapların arkasında da bunlar var.
Bunlar nasıl değişiyor arkadaşlar? Bakın demiştik, tamamen de değişebilir ya da hiç değişmeyebilir. Speak, spoke. Cut, cut arkadaşlar. İkinci halde cut. Build, built. D, son D yani normalde D ile bitiyor ama değişmiş hali built. Yani kısmen değişmiş oluyor. Choose, chosen gibi. Burada ben size birkaç örnek verdim sadece. Bununla ilgili de zaten irregular verb'leri e, araştırıldığında internet üzerinde de bulunabilir. Şimdi geçelim cümle yapılarımıza. Olumlu cümle olarak baktığımızda arkadaşlar, burada işte biz yine I öznesini çoğul özne grubunda görüyoruz. Bakın I, you, we, they, he, she, it şeklinde. Verb iki biz kullanıyoruz. Played, studied, spoke. Bakın ilk ikisi düzenli fiil, sonuna ed takısı gelmiş. Diğeri ise düzensiz fiil değişmiş. Yani speak fiilinin ikinci hali olmuş. Yani I played, you played, we studied, he spoke, she spoke şeklinde cümleye ne yapıyoruz? Fiili ikinci haline getiriyoruz. Yani I played dediğinde oynadım. He studied, o çalıştı ya da okudu. She spoke, o konuştu şeklinde ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Burada yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani biraz önce de demiştim ya, irregular verbs'ler. Zaten irregular verbs'lerin belli bir potansiyeli var sayıda. Bunları bildikten sonra diğer kalanları da zaten ne oluyor? Düzenli fiil oluyor. Sonra ed takısı getirmeniz gerekiyor ya da d takısı getirmeniz gerekiyor. Olumsuz cümlede ise arkadaşlar biz geçmiş zamanın arkadaşlar verb iki ile kurulan cümlelerde biz did yapısını kullanıyoruz. Yani geçmiş zamanın yardımcı fiili did. Biz olumsuz olarak yaptığımızda ise did not şeklinde cümleyi kuruyoruz. I did not artı verb bir. Burada önemli bir nokta var. Bakın şurada verb bir yani fiilin birinci hali geliyor. Buna dikkat edin. Biz did fiilin yani bir geçmiş zamanda yardımcı fiilin olduğu cümlede fiilin birinci halini kullanmak zorundayız. O da zaten e, sadece olumlu cümlede göremiyoruz yardımcı fiili. Olumlu cümlede fiilin ikinci hali, olumsuz cümlede ve soru cümlelerinde biz did'i gördüğümüz için fiilin birinci halini kullanmak durumundayız. Did not play gibi. Bakın didn't, didn't read gibi. Burada da arkadaşlar fiilin birinci hallerini ne yapıyoruz? Biz koymak durumundayız. Yani he didn't play. O oynamadı. She didn't read. O okumadı şeklinde. Evet, cümle içerisinde bakalım. She read a book. Yani o kitap okudu. Read'in arkadaşlar ikinci hali de değişmiyor. Read olarak kalıyor ama okunuş şekli read şeklinde okunuyor.
She didn't read a book. O kitap okumadı. Evet. Bakın didn't read birinci hali. Read birinci halinde geliyor. Evet. He played table tennis. O masa tenisi oynadı. He didn't play table tennis. O masa tenisi oynamadı. Normal şartlarda arkadaşlar bunun sonuna bir zaman ifadesi de belirtilebilirdi. Dün, ondan önceki gün gibi. Onu şu anda sadece ben cümleyi gösterme açısından koymadım. Ee, ünitenin sonuna doğru zaman ifadelerini de vereceğim. Evet. He changed the history of electricity. O ne diyor? Elektrik tarihini değiştirdi. Changed arkadaşlar. İkinci hali. E D takısı almış. Düzenli bir fiil. He didn't graduate from university. O üniversite mezunu değil. Üniversite mezun olmadı. Burada da bakın ikinci ikinci halini gelmiyor burada. Bakın didn't olduğu için birinci hali graduate oluyor. Bir diğeri ise he didn't get married. O evlenmedi. Get fiili birinci halinde arkadaşlar didn't olduğu için. He moved to the U S A in eighteen eighty-four. bin dokuz yüz seksen dörtte Amerika'ya taşındı. Burada da olumlu bir cümle olduğu için moved E D takısı alarak cümle ikinci hale geldi. Soru cümlesinde ise arkadaşlar yardımcı fiille bir soru yapıyorduk biliyorsunuz. Did fiili geçmiş zamanın yardımcı fiili. Did'i başa getirmek durumundayız sorularda. Yani did you watch T V? Bakın did you watch T V? Televizyon izledin mi? Burada bakın daha önce de söylediğim gibi olumsuz cümle yapısında did'in olduğu yerlerde fiil birinci halinde gelir. Bunu sakın kesinlikle karıştırmayın. Diğeri ise arkadaşlar did we play computer games? Bilgisayar oyunu oynadık mı? Ya da did he play computer games? O bilgisayar oyunu oynadı mı? Ya da did she have breakfast? O kahvaltı yaptı mı şeklinde sorularımızı sorabiliriz. Cevap olarak da arkadaşlar yes I did ya da yes we did, yes she, yes she did, yes he did şeklinde olumlu cevap verebiliriz. Olumsuz ise no I didn't, no they didn't, no he didn't, no she didn't gibi cevaplar verebiliriz. Hayır yapmadı, evet yaptı gibi. Evet, soru içerisinde sorulara bir bakalım. Did they listen to music? Yes, they did. No, they didn't. Evet. Dinlediler. Hayır, dinlemediler. Did you play baseball yesterday? Dün beyzbol oynadınız mı? Yes, I did. Evet, oynadık. Hayır, oynamadık. No, I didn't.
Did he do archery last week? Geçen hafta o okçuluk sporu yaptı mı? Yes, he did. Evet, yaptı. Ya da no, he didn't. Hayır, yapmadı. Bir diğeri ise did they play volleyball? Onlar voleybol oynadılar mı? Yes, they did. Evet, oynadılar. No, they didn't. Hayır, oynamadılar. Evet, şimdi arkadaşlar geçmiş zamanla ilgili time expression dediğimiz bir olayın gerçekleşme olduğu zamanı söylerken kullanacağımız ifadeleri bakalım. Burada arkadaşlar üç ana kategoride görüyoruz. Yesterday, ago ve last şeklinde. Yani bunlar geçmiş zamanda bir cümle kullanırken o olayın zamanını belirtirken kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Cümle içerisinde bakalım. Önce yapılarına bir bakalım. Yesterday'i sadece yesterday olarak kullanabiliyoruz. Yesterday morning, yesterday afternoon, yesterday evening gibi e, cümle içerisinde kullanabiliriz. Yesterday morning yani dün sabah, yesterday afternoon dün öğleden sonra, yesterday evening dün akşam. Two weeks ago. Bakın arkadaşlar, ago burada sona geliyor. Yani iki hafta önce, three years ago üç yıl önce, a month ago bir ay önce, five years ago beş yıl önce. Last ise geçen anlamında. Last night geçen gece, last month geçen ay, last year geçen yıl, last summer geçen yaz gibi. Bunu çoğaltabilirsiniz. Last spring, last winter gibi. Şimdi cümlelere bakalım. I went holiday. Ben tatile gittim. Ne zaman gittim? Last week. Geçen hafta gittim. Ne zaman gittim? Two months ago. İki ay önce gittim. Ne zaman gittim? Last year. Geçen yıl gittim. Evet. Cümle içerisinde bu şekilde cümlenin sonunda kullanıyoruz. I visited my grandma last night. Ne zaman ziyaret ettim? Değil mi? Ne zaman ziyaret ettim büyük annemi? Geçen gece. Two days ago. İki gün önce. Yesterday. Dün. Ben dün ziyaret ettim. Kimi? Babaannemi. Ya da anneannemi. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğeni atmayı ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.